Ha geldi.
Engaging the enemy. Reloading. Enemy eliminated.
Devamlı var.
Using first aid kit now.
Bekle içeri gel. Can bastı. Gözcü bastım şimdi.
Gördüm gördüm, ön tarafta o hangar tarafında. Yaklaşıyor.
Burada kimse yok.
Bak o da gözcü bastı.
O da gözcü bastı.
Kaçıyor oğlum adam.
Gel dürbünümü yapsana bana.
Dürbün yok ki. Şurada adam.
Enemy spotted.
Oha nereye kaçtın lan? Hadi. Aha.
Bot bot.
O arkadaşını kurtarmadım yoksa aldın mı sen onun arkadaşını?
Bu arkadaşı topuk. <laughs>
Aa, arkadaşını kaldırmadan gitti.
Aynen. Aa, topuk yapıyor.
Kesin arkadaşı demiş. Kaç bunlar deli gibi saldırıyor.
<laughs>
Heh.
Tip 25 bitirdi beni orada ya.
The safe zone is collapsing.
Efendim?
Tip 25 beni bitirdi orada. Sekiyor ya. Dengesiz silah ya.
Aynen. Benim de sekiyordu aldım ya.
Airdrop has been delivered.
Aynen. Kanka burada yelek var sağlam.
Ayak sesi var.
Engaging the enemies.
Aynen.
Reloading. Cover me.
Adamlar burada.
Aynen.
Atla üstüne. Atla bir kişi.
Aa burada.
Enemy eliminated. Changing mag.
Biri tamam.
Your teammate has been killed.
O bitirdi beni.
Get the dog tags and help them
I'm down.
Çok hızlı sıkıyor.
return to the battle.
Emülatör ha.
Airdrop has been delivered. Get the dog tags.
Biz nereye geldik böyle ya? Parti varmış ya.
Heh. Benim künyeyi alsana kanki.
Aldım aldım. Sende köyü.
Yeleği vardı ya üçüncü seviye. Benim de vardı da nasıl düştü anlamadım.
Evet.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Susturucu vardı ha. Benden bu silahta susturucu olmasa ne olacak ya?
Skill chip ready for upgrade.
Ben susturucuda hep çıkıyorum ya. Her zaman böyle oluyor.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Susturucunun bir faaliyeti yok ki. Silah ekstra şey katmıyor yani, sadece bir artısı yerini hani gizliyor o kadar. O da uzaktan gizliyor. Yakından zaten belli ediyor yani.
Ya ne?
Ama adamların lootu iyiymiş.
Ha.
Seni düşürmesi normal abi. Adamın lootu full mor. Son seviye set.
O şeye gitmiş. Adı ne oranın? Platform. Bana biraz toplasana.
Kanka sana ne toplayayım?
Oo.
Bir tane hızlı çekiş aldım. Bir de mor uzun namlu aldım. Adam geldi lan.
Tamam.
Öbür
Yanında artistler var haberin olsun.
aslında drop alabiliriz ha.
Oo, bu evlere girmişler.
Reloading.
Buldun mu silah milah? Al şu şeyleri vereyim ben sana.
Bu saçma sapan bir silah buldum.
Şunu al. Şunları al. Ayak sesi var.
Engaging the enemies.
Onun silahını alayım.
Bir şey yok ki.
Using adrenaline shot now.
Heh, silaha bak ya. Ha sen mi? Atım gidiyor.
Reloading. Cover me.
Yakında adam var ha.
Gidelim mi o zaman? Ne yapalım?
30 kısmında.
Ha, gözcü bastılar.
Sen basmadın değil mi?
Yok. Dur basacağım şimdi.
Dur drone buldum.
Oo, iki kişi var. Burada var.
Enemies have been here.
Nerede?
Evin içinde herhalde.
Bir baygın.
Chip terminal is almost ready.
Enemy eliminated.
O ustan yakından valla pompalıyla sıkıyor.
Using adrenaline shot now.
Affetmez de. Orada bir kişi daha vardı. Aldın mı?
Bir kişi aldım.
The safe zone is collapsing.
Öbür ikinci bilmiyorum.
Adam gidiyor.
Adam mı geliyor?
Hop yere gitmişsiniz be. Öldü kanka.
Ne yapacağım biliyor musun? O göz kapat.
Var ya. Flash.
Aha.
Direkt indiğimiz yere atacağım.
Adamlar burada. Altımızda.
Ha burada.
Solda da birileri var. Gel abi. Şurada.
Enemies near.
Arabayı aldı.
Araba aldı. Oh. Burada adamlar var.
Engaging the enemies. Enemy down.
Adam var orada.
Tamam, birini bayılttım ben.
Reloading. Cover me. Enemies have been here.
Sola dikkat et var mı? Evin orada adam var.
Yanımda değil mi? Aynen ayak izi var.
Enemy eliminated.
Tamam, o ikisi gitti.
Pencereden çıkmıyor.
O ikisi gitti de.
Helikopter var orada. Aa burada.
Nerede?
Engaging the enemies. Enemy down.
Bot o.
Reloaded.
Sabırla bekleyirik. Çıkacaksın.
Ne yapalım?
Kanka basalım diyeceğim de adamlar pusu. Şey, kiremit evi yok mu arkaya kırmızı?
Gözcü doldu. Aa burada.
Nerede?
Burada burada. Buralarda göründü ama.
Enemies have been here.
Şu an gözcüde yok ama az önce var. Aynen üst katta.
Chip terminal is almost ready.
Üst kat mı?
Aytu. Aynen. Hadi. Ne ara aldın kanka? Bize izin vermiyor mu? Ha?
The safe zone is collapsing.
Ne oluyor lan?
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Ulan Aytu.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Kanka adam gördü mü dayanamam biliyorsun.
Engaging the enemies.
Mavi konteyner arkası.
Kasma başladı ha.
O drop bize attı, çok iyi oldu bak bu. Bu gerçekten çok iyi oldu. Drop'u alalım.
Gözü basayım da. Temiz burası.
Oo, drop bozuk mu? Bende niye hiç çalışmıyor, şey yapmıyor?
Bende de yok. Bende de yok kanka.
Evet, çalışmayan drop'a denk geldim.
Ha yeni gel. Yeni gel. Ekip daha var ha.
Adam neredeler biliyor musun?
Haberiniz.
Senin atladığın evdeler. Yani o taraftalar.
Pompalı var vallahi yakın oynayacağız artık.
Adamlardan alsın ya. AK-117 falan.
Şey aldım M4. Böyle M4 de takacağım.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Gerçi orası da alan dışı. Arkamızda da olabilirler. Silah sesi bu yönden geldi ama. Neyse bir.
Benim kulaklık yeni biliyorsun. Ses iyi alamıyorum. Açılınca anlarım zaten. Aha.
Reloading.
Abi o kadar ben sıkıyorum sana yazıyor ya.
Reloading. Cover me.
Ayıpsın ya. O.
Aha arkadan adam var. Yok. Bot bu ya. Ya da bot taklidi yapıyor.
Arkadaki bot değil. Bot değil arkadaki. Evin içinde can.
Chip terminal is almost ready.
Baygın.
Engaging the enemies. Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
Tamam kanki.
Bitti mi ikisi de?
Dönelim. Gel gel. Alana girelim.
İkisi de mi?
Gel gel bitti.
Oo.
Hani birini ben aldım birini sen.
VAN'LI'ya bak sen ya.
Kanka ayıpsın ya.
The safe zone is collapsing.
Kardeşim var orada.
Hı.
Down to the last 5 teams.
Gel. Ekip bitti herhalde.
Yok ya. İlla bir pusucu vardır. Tek de olsa vardır yani.
<laughs>
Severler. Ailecek hastalar.
Aynen kanka. Dalıcı yok. Keşke birileri de bize dalsa değil mi? Hep biz mi dalacağız?
Kanka hep biz rushlıyoruz ya. Ama rushlamak güzeldir. Ekmek su aşk gibi.
Başta düşmeseydim her şey güzel adammıştı.
Bir sıkıntı yok kanka.
O nasıl cümle ya öyle.
Oyunun güzel yanı zaten düştüğünde tekrar kaldırmak. Hani
Doğru da kanka ben biliyorsun susturucu olunca hep tutuyorum ya. Aha adam var.
ne problem.
Bu taraf.
Enemies have been here.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Ulan drone boşuna gitti ya. O neyse.
Yok ya ekip yok. Bu saatten sonra ekip yok.
We have a winner.